Heyecandan kalbim güm güm atıyor, Medine aklıma düştüğü zaman. Heyecandan kalbim güm güm atıyor, Gül Nebi aklıma düştüğü zaman. Kınamayın beni ne olur canlar, bu sevdayı çekenler beni anlar. Bu sevdayı çekenler beni anlar. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Efendime gidip selam vereyim. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Gül Ahmet'e gidip içim dökeyim. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Efendime gidip selam vereyim. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Gül Ahmet'e gidip içim dökeyim. Tarifi yoktur bu aşkın tarifi, çekmeyenler bilmez bu sevdayı. Tarifi yoktur bu aşkın tarifi, anlatamam içimdeki yangını. Mevlam ne olur bizi ayrı bırakma, Gül Ahmetsiz dünya bize kapkara. Gül Ahmetsiz dünya bize kapkara. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Efendime gidip selam vereyim. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Gül Ahmet'e gidip içim dökeyim. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Efendime gidip selam vereyim. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Gül Ahmet'e gidip içim dökeyim.